Minecraft videosu olmaz. Eren'le Minecraft oynayacaktık. Minecraft çekecektik yine. Eren Roblox'a girse beraber oynayacağız. Bunda sıkıntı yok da Eren girecek mi?
Girelim.
Arkadaşlar giriyor, oha. Şimdi arkadaşlar Brookhaven'da ev soyacağız. Sonra banka soyacağız. Zengin olacağız yani.
Hırsızlık bizde.
Hırsızlık bizim işimizdir. Tabii birader. Arkadaşlar bugün Hotline'ı bilenler varsa bugün diktik. <laughs> Eren'le.
Bir de öğretmenler bakıyormuş Hotline. Bu videoyu Hotline'da istediğinizde.
Senin niye bu kadar çok arkadaşın var artık?
Nereden bileyim ben. Hepsi bana istek atıyor, ben de kabul ediyorum.
Gerçekten mi?
Ne? Birisi hesabımı çalsa ana avrat severim mesela.
Arkadaşlar şimdi
Anadan başlarım kıza kadar.
anasından başlarmış kıza kadarmış. Oha.
<laughs> O zaman daha farklı. Ondan başka
Arkadaşlar giriyor şu an Eren. Direkt hırsız kıyafetimizi giymeye gerek yok. Direkt velet gibi olacağız ve gideceğiz. <laughs>
Velet seni.
Velet sensin, kolay gelsin. Susmak dayak yersin. Annem baban sana ter. Arkadaşlar ne olmuş buraya?
Oo, güncelleme gelmiş.
Arkadaşlar hani deprem oldu ya. O yüzden herhalde arkadaşlar.
Yok ya.
Evet aga.
Aha, afat yardımı.
Arkadaşlar böyle niye oldu bilmiyorum.
Motherfucker.
Arkadaşlar küfür etme lan.
O küfür mü ki?
Küfür tabi. İngilizce'de küfür o.
Buradan İngilizce hocalarına selam söylüyorum.
What the fuck? <laughs> Arkadaşlar. Şimdi oğlum benim üstüm niye Fenerbahçeli?
Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Hatta üstüm şu an.
İnanmayın, inanmayın Fenerbahçeli. Benden saklıyor Fenerbahçeli olduğunu.
Arkadaşlar acaba Galatasaray forması da geldi mi?
Oo harbi. Acaba BJK forması da geldi mi ki? Ulan ben niye böyle? Oğlum yaşlı adam.
Oğlum niye?
Oğlum renkler kaybolmuş benim telefonumda, ne oldu?
Arkadaşlar ben aslında benim telefonu biri mi kurcaladı?
Ben kurcaladım.
Kafanı sikeyim ben senin.
Ananı. Kızdan küfür etme.
Arkadaşlar ya.
Dayı, dayı.
Arkadaşlar yüzüm yok oldu.
Telefon şu anda çok pis kasıyor ya. Bu ne? Neyse. Seçilen oyuncu.
Arkadaşlar.
What the fuck? Ben seçilmişim.
Şimdi nerede?
Seçilen oyuncu yazdı.
Nerede?
He?
Nerede seçilmişsin? Yardımda mı?
Nereden bileyim ben?
Kafasız ya. Ben de geleceğim yanına.
Neredesin? Eren. Benim tipimi... He arkadaşlar biz polisçilik oynadıydık böyle kardeşimle.
Kardeşin de mi?
He arkadaşlar.
Oğlum bu kim lan?
O benim. Arkadaşlar böyle benim üstümde. Eren velet gibi ol.
Velet gibi. Nasıl olunuyordu? Girme girme insan unutuyor. Nasıl oluyor?
Arkadaşlar ben velet oldum artık.
Dur. Dur.
Eksilt kendini.
Oh. Oh. Şimdi soyguna gidelim.
Eren bekle, ben malzemeleri alıyorum. <laughs>
Buradan nasıl çıkılıyordu lan? Unuttum.
Oğlum biri Fenerbahçeli şey almış ve çok güzel. Arda Afat Yardım Polisi.
Aga bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Fenerbahçe polis. Fenerbahçe'ki polis. Bu ne lan?
Yes! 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 Oluyor. Oluyor. Arkadaşlar Galatasaray formasını almaya gideceğim. Allah'ım inşallah vardır.
İnşallah yok.
Arkadaşlar Galatasaray'da olanları sesleniyorum. Şampiyonluk ligini aldık.
Ne diyorsun lan?
Yanında bir mallı var. O da BJK'li. Galatasaray Avrupa'nın Fatihi.
Hey, polis! Polis!
Arkadaşlar. Niye yok ya? Arkadaşlar bu arada bundan sonra şey çekeceğiz. Arkadaşlar ben hiç bu oyuna para yatırmadım. PUBG videosu da çek. Biri aşka kuşka yazmış. Arkadaşlar bundan sonra PUBG videosu çekeceğim. Oynayacağız. PUBG videosu çekeceğiz de.
Dur sen.
Yanlış şeyi seçtim arkadaşlar.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan Arda köpeği?
Aynen öyle ya.
Hey, diyor ki çocuk. Hey ben polisim, bana saygı duy.
<laughs> Arkadaşlar şu an bizi şu Arda Malı izliyorsa ona buradan sülalesini çok seviyorum.
Dur.
Ellerinden öpüyorum. Arda Malı ya.
Ben kafamı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eren kafana göre bir kıyafet giy hadi gidelim.
Kıyafetim işte tamam.
Tamam velet yol.
Velet mi olayım?
Ben yüz maskesi takmıyorum.
Bana baba de lan.
Veletsin zaten.
Arkadaşlar ne yapacağımı izleyin.
Oğlum seni zor görüyorum lan. Kendini biraz büyüt.
Yok yok, hadi sen de küçült yap.
Ya hayır ya.
Eren böyle soyamazsın bak. Seni evinden atarlar, soyamazsın. Oluyor mu olmuyor mu Eren? Heh tamam.
Dur.
Silah alma sen. Silah alma, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Arda eti alacağım şimdi arkadaşlar. En büyük Galatasaray. En
Bak bak bana bak. Muhammed, Muhammed. Oradan çık.
büyük
Çabuk oradan çık. Çabuk oradan çık.
Galatasaray. Nerede lan S?
Oğlum sen daha yazmayı bilmiyorsun.
S nerede birader?
Yapıyor.
S
İlerleyen göz kamaştırıyor.
Ray
Bak dur dur. Şu Arda'yı sinirlendirmek için.
gönder.
Allah pompalı.
En büyük Galatasaray birader. Ne yapıyor?
Bak Arda malı. Arda malı.
Arda malı. Sizin amınıza koyacağız. Uy, arabaya bak hemen Lamborghini.
Oha. Çal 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 çal.
Çalamıyoruz ki. Kilitlemiş. Mal sürme. Bana mal sürmemesi yazdı. Arkadaşlar bu Arda'yı tanıyan varsa ona buradan selamlarımı gönderiyorum. Annesini babasını ellerinden öpüyorum canım arkadaşım benim. Arkadaşlar bu arada deprem olduğu için tanıdıklarınızdan bir şey olduysa üzülmeyin. Bir şey olmaz arkadaşlar derken pardon arkadaşlar. Ben mal mal şeyler diyorum bazen.
Çekiyorum.
Kapıyı zor ittiriyorum.
Video çekiyorum.
Arkadaşlar tanıdıklarınız öldüyse geçmiş olsun. Bu arada arkadaşlar dün 3 tane video çektik. Telefon boku yedi artık. Arkadaşlar her arabayı kilitliyorlar.
Abi ya sen neredesin?
Eren bankanın olduğu yere gel.
Afat yerinde mi? Tamam.
Bu bisiklet bana yakışmaz. Bu yakışır.
Banka neredeydi unuttum ya. Oğlum herkes afat yardımı diyor ya.
Arkadaşlar şu an oyundan çıkmak zorundayım.
Niye?
Bak görmüyor musun?
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hapishaneye girem artık Eren ya, bıktım.
Hadi ya.
Arkadaşlar hapishaneye gireceğiz. Eren beklemem bak, zaten birazdan video biter. Ben direkt başlıyorum, geçeceğim.
Tamam. Bu ne? Kaç dakika? 9.
9 dakika olmuş. Ve yarım saat çeken.
Telefon çekiyorsa benden bir fark
20 dakika.
Ben bilmem.
Sen ne? Arkadaşlar dosyaları siliyor. Şimdi şöyle yapıyoruz hemen. Arkadaşlar bundan sonra da PUBG videosu çekeceğim. Yarın.
Lan niye karanlık ya?
Arkadaşlar girmiyor. Roblox kastı. Artık videoyu bitireyim Eren.
Bitir.
Arkadaşlar hepinize merhaba. İşte hepinize merhaba diyorum ya. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın.
Tanıdıklarınız varsa üzülmeyin hiç.
Oğlum sen ne diyorsun?
Ve bay bay.